Merhaba, Özde Öz Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz sıfırdan başlayanlar için de her seviye için de olmazsa olmazlardan geniş zaman. Geniş zamanı anlamayan bir insan kesinlikle İngilizce konuşuyorum demesin. Geniş zamanı çok çok iyi anlamalıyız. Her seviyede, yani biliyorsunuz artık ikinci sınıftan üniversiteye kadar her yerde, okul hayatımızda, iş hayatımızda, her yerde eğer biz dil konuşuyorsak, dilden bahsediyorsak geniş zamanı ve bütün zamanları, bütün tense'leri iyi anlamalıyız. Hemen başlayalım. The Simple Present Tense aşina olduğunuz bir konudur belki ama tekrar edelim. Bazı formüller vererek kolaylaştıracağım. Anlayamadığınız yerleri bazı küçük detaylarla daha iyi anlamanızı sağlayacağım. Şimdi biz dersin başında da ilk dersimizde de gördüğümüz gibi olumlu cümle yapısını verdim buraya ama önce şöyle bir inceleyelim. Öznelerimiz bizim neydi? I, you, he, she, it, we, you, they. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bu bir cepte bir kere. Burayı iyi bilmemiz gerekiyor. Arkasından nedir biliyor musunuz geniş zaman? Arkasından sadece fiilin gelmesine biz geniş zaman diyoruz. Nasıl yani diyeceksiniz? Evet, özneden hemen sonra fiil tek olarak gelirse, bakın arada hiçbir şey yok farkındaysanız. Am, is, are yok. Fiile herhangi bir ek yok. Ing, ing eki yok. Hiçbir şey yok. Özne ve fiilin yan yana gelmesinden oluşan cümleye biz geniş zaman cümlesi diyoruz. Demek ki biz olumlu cümleden bahsediyorsak eğer, ne zaman ki öznelerden birini görüp de hemen yanında, hemen dibinde bir fiil görüyorsak bu geniş zamandır. Kesinlikle geniş zaman cümlesidir. Hemen örnek vereyim mesela. Özneden sonra fiilin geldiği bir cümle. Bakın I go, ben giderim. Bu arada geniş zaman genellikle yaptığımız işlerden bahsediyor. Yani bizim alışkanlık haline getirdiğimiz günlük hareketlerimiz, genellikle rutin olarak yaptığımız işlerden bahseder. Şimdi biz buradaki example'larımızda yani örneklerimizde özneden sonra, herhangi bir özneden sonra fiilin gelmesiyle bir geniş zaman cümlesi, basit bir geniş zaman cümlesi nasıl kurulur onu göreceğiz. Gördüğünüz gibi bakın I go, ben giderim, we play, biz oynarız, they swim, onlar yüzerler. Özne, fiil, özne, fiil, özne, fiil. Özneden sonra fiil gelmiş. Geniş zaman. Evet. Yalnız burada bir tane nüans var. Çok önemli bir nokta var. Şurada bir he, she, it'imiz var. Görüyorsunuz değil mi? He, she, it, o, o, o. Erkek olan o, kız olan o, nesne ya da hayvan olan o. Bu o'lardan sonraki gelen fiilimize S, E, S, I, E, S takılarından biri geliyor. Neden? Hiçbir nedeni yok. Kural bu. Geniş zamandaki kural bu. Neydi? Özneden sonra fiil gelirse geniş zaman cümlesidir ama öznelerimiz he, she, it ise Fiilimize S, ES, IES takılarından biri gelir. Yani bu öznelerimizin he, she, it olmasıyla cümle anlamı değişir mi? Hayır. Sadece öznelerimizin he, she, it olması, diyelim ki bir örnek mesela akılda kalması için he, she, it kendini bir şey zannediyor. Fiile S takısı getiriyor diyelim. Bunlar bir ayrıcalık istiyor kendine geniş zamanda. Yoksa değişen bir şey yok. Anlam yine geniş zaman anlamı. Olumlu cümlede subject yani öznelerden sonra fiilin birinci halini kullanıyoruz. Bakalım he, she, it'le cümlelerimize bakalım. I go bir geniş zaman cümlesi, gördüğünüz gibi ben giderim diyor. She goes, o gider. Şimdi buradaki fark ne? Ben giderim, o gider. Şimdi buradaki go fiili gitmek fiili. Yalın haliyle fiilin birinci hali. Öznem she olduğu için s takısı geldi. O gider anlamına geliyor. Hiçbir fark yok. Sadece he, she, it kendini bir şey sandığı için fiile s takısı getirdi bakın. We play. Biz oynarız. Bakın özneden sonra fiil geldi. He plays oldu. O oynar. Fark ne? Yine özneden sonra fiil geldi. He, she, it'ten biri olduğu için öznemiz fiilimize s takısı geldi. They swim. Onlar yüzerler. Şimdi bakalım it swims. O yüzer. Ne oldu? He, she, it'ten it geldiği için fiilimize s takısı geldi. Olumsuz cümle yapımızda fiilim subject'ten yani I, you, he, she, it, we, you, they'den sonra öznelerimizden sonra don't ya da doesn't, do not ya da does not gelir ve arkasından yine fiilin birinci hali gelir. S takıları kalkar. Hiçbir şekilde S takısı olmaz ama o bizim şu az önceki kendini bir şey sanan he, she, it'in olumsuzluk eki doesn't'tır. Diğerlerine don't getiriyoruz. Buradaki do ve does'ı başa alırsak da, do ve does başa gelirse de yanına da subject gelirse bu da soru cümlemiz oluyor. Birazdan bunu detaylı bir şekilde göreceğiz. Bakalım. <clears throat> Evet, negatif cümle formunu tekrar ben burada söylüyorum size. Do not, don't, does not da doesn't şeklinde söyleniyor. Do not denilen bu şey, bu olumsuzluk eki sadece geniş zamanda kullanılır. Don't ve doesn't. Do not yani don't, I, you, we ve they özneleriyle kullanılacak. Doesn't da he, she, it'le. Hani bunlar kendini bir şey sanıyordu ya. Hemen burada da negatif cümlede de yine bir ayrıcalık tanınacak bana diyor. Diyor ki benim negatifliğim does not, doesn't'la olacak. Diğerlerine don't kullanıyoruz. Demek ki biz doesn't'ı ya da does denilen bu şeyi, bu eki nerede görüyorsak öznemiz mutlaka he, she, it'tir.
Diğerlerine don't geliyor zaten. Bir örnek verelim. I don't go. Ben gitmem. He doesn't go. O gitmez. Ne oldu? He, she, it'ten he geldiği için don't yerine doesn't yazıldı. Peki he don't go desem ne olur? İşte öğrencilerin en çok yanıldığı konu bu. He don't go diye bir cümle yok. Kesinlikle he doesn't go olması gerekiyor. Don't ve doesn't'ı nerede kullanacağımızı iyi bilelim. Neydi? He, she, it kendini bir şey sanıyordu. Olumlu cümlede fiile s takıları getiriyordu. Olumsuz cümlede de doesn't geliyordu. Peki nereye gelecek? Tekrar ediyorum. Subject'ten sonra don't, doesn't ve fiilin birinci hali. Demek ki nereye geliyormuş don't ve doesn't olumsuzluk ekleri? Özne ile fiilin arasına geliyor. Başka bir yere de koyamayız biz bunları. Cümle yapımız bu, formülümüz bu. Özne, don't, doesn't ya da ve fiilin birinci hali. Başka hiçbir şekilde cümle kurulmaz. Yani özne ile fiilin arasına don't ve doesn't gelir. Tekrar ediyorum. Bakalım şimdi I read book every day. Bakın bu cümle nedir? Böyle bir anda bir cümle çıktı karşımıza diyelim ki. Özneden sonra bir fiil gelmiş. Bu cümle neydi? Bir geniş zaman cümlesiydi. Özne I, read okumak demek. Book biliyorsunuz kitap, every day. Her gün ben kitap okurum. Gelin biz bunu olumsuz yapalım, negatif yapalım. I neydi? Burada formülümüz var bakın. Neydi? I, you, we, they ile don't kullanılıyordu. He, she, it kendini bir şey sandığı için doesn't kullanılıyordu dedik. I don't read book every day. Şimdi bakalım olumlu cümlemiz she, özneden sonra fiil geliyor. Evet, bu bir geniş zaman cümlesi. Bunu negatif yapın diyor bize. She watches TV in the evening. Akşamları o televizyon izler. O izler dedik değil mi? Hadi bunu olumsuz yapalım. She, öznelerimiz he, she, it'ten biri olduğu için ne yaptık? Doesn't watch TV in the evening. Bu arada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bakın formülümüze tekrar geri dönelim. He, she, it'ten she geldi ya, arkasından doesn't geldi. Fiilimizin s takıları kalkıyor. Burada s takısı diye bir şey yok. Bu az önce bahsettiğimiz S, E, S, I, E, S sadece he, she, it'e geliyordu ama sadece olumlu cümlede he, she, it'e gelir. Olumsuz cümlede, yani mesela böyle cümlelerde bakın S takısı kullanılmaz. Peki şöyle bir cümle olur mu? Kullanılırsa she doesn't watch TV in the evening. Kesinlikle yanlış olur. Sınavlarda böyle sorulur mesela. İşte bakın she watches TV demiş. Siz bunu negatif yapacaksınız ya, she doesn't watches TV yaparsanız bu yanlış bir cümle olur. Cümle çöpe gider. She doesn't watch TV olacak. Yani S takısını buradan kaldırıp ne yapacağız? Olumsuz cümlede doesn't koyacağız. Arkasından fiili yalın haliyle kullanacağız. Buna dikkat edelim.
Bakalım, they run at the weekend. Onlar hafta sonları koşarlar. Biz bunu gelin olumsuz yapalım. Basit değil mi? They don't run at the weekend. Onlar hafta sonları koşmazlar dedik. Evet, soru haline bir bakalım. Neydi? Şu not olumsuzluk eklerini bir çekelim geri. Çünkü not olumsuzluk ifade eder. Geriye do ve does kaldı değil mi? Şuradaki do ve does'la subject'i yani öznelerimizi yer değiştirelim. Do, does başa gelir, subject yanına gelir. Yanına da fiilin birinci hali gelir ise işte o zaman yani ne oluyor? Tekrar yapıyorum. Do, does başa gelir, subject yanına gelir, fiilin birinci hali gelirse bu da question form, soru hali oluyor. Bakalım, do, does başa gelmiş. Do sadece nerede kullanılıyor? Tabii ki I, you, we, they'de. Does da kendini bir şey sanan he, she, it'te kullanılıyor. Ne zaman siz do ve does'ı başta görürseniz o geniş zamanlı bir soru cümlesidir. Do, does başa gelirse bir yes no question'dır ve bu bir soru cümlesidir. Geniş zamanı ifade eder. Mesela örnek vereyim. Do you go? Sen gider misin? Does she go? O gider mi? Dikkat ediyor musunuz? Yine S takıları yok. Evet, he, she, it'e S takıları geliyordu. S, E, S, I, E, S takıları geliyordu ama sadece olumlu cümlede geliyor. Olumsuzda ve soruda S takıları yok. Yine buna da dikkat çekmek isterim. Örnekleri detaylandıralım. Bakalım şimdi. Do you read book? Yes. Şimdi you diye sorunca I diye cevap veriliyor değil mi? Yes, I read book. Sen kitap okur musun? Evet, ben kitap okurum. Bunu nasıl böyle cevapladık? Ne yaptık? Do you diye soruyor. Burada hata yapılıyor. Şöyle bir hata var. Yes, I do read book diye bir şey yapıyor öğrenciler. Bu yanlış, gereksiz. Yes, I do deseniz bu kısa cevap. Short form, short answer. Bu tamam. Ama ben bunu düzgün, uzun bir cevap yapacağım diyorsanız mutlaka özneden sonra ne gelecekti? Fiil gelecekti. Fiilimiz ne? Read. Öznemiz ne? You. You derse sen kitap okur musun diye sorarsa evet ben kitap okurum diyeceğime göre yes I read book. Evet ben kitap okurum. Olumsuz yapın diyor. No, I don't read book. Ne yaptım? Özne ile fiilin arasına don't getirdim. Olumsuzluk eki. Do you watch TV? Sen televizyon izler misin? No diye cevap ver diyor. You diye sorunca I diye cevap verilirdi. Fiilim ne? Watch. Ama dikkat, burada no de demiş. Olumsuzluk ekimiz ne? Don't. No, I don't watch TV. Hayır, ben televizyon izlemem. Bir de yes diyelim. Yes deseydim ne olurdu? Don't'u kaldırırdım. Yes, I watch TV derdim. Özne fiil. Özne olumsuzluk eki fiil. Konu bundan ibaret. Does he drive car? O araba sürer mi? Drive, araba sürmek. O araba sürer mi? Şimdi bu bir geniş zaman cümlesi. Does diye bir şey gördüm. Öznemi belirleyeceğim. Önce özne. Evet. He ne yaptık? Dikkat dikkat. Burada bir nüans var. Drive olarak yazabilir miyim bunu? Bu bir pozitif cümle. He, she, it kendini bir şey sanınca olumlu cümlede ne geliyordu? Evet, S takısı geliyordu. Yes, he drives car. Aman burası çok önemli. Çünkü eğer ben bu olumlu cümlede, bu olumlu cevapta he koyduğum halde fiiline, drive fiiline S takısı koymamış olsaydım bu cümle bir harf yüzünden yanlış sayılacaktı. Burası çok önemli dediğim gibi. Tekrar ediyorum. He, she, it kendini bir şey sanıyor dedik. Örneklendirdik böyle. Eğer öznemiz, subject'imiz he, she, it'ten biri ise olumlu cümlede, sadece olumlu cümlede ama fiilimize S takısı geliyor. Kalanı aynı cümlenin cevapta. No diyelim cevap olarak. No he ne yapıyorduk? Olumsuzluk eki. Siz de içinizden, dışınızdan cevap verin. No he doesn't drive car. Yine dikkat çekmek istiyorum. Bakın bu da olumsuz negatif form olmasına rağmen drive fiilimizde S takısı yok. Çünkü S takısı, tekrar söylüyorum, sadece olumlu cümlede he, she, it'e gelir. Olumsuz ve soru cümlesinde S takılarımız kalkıyor. Olumsuz olduğu için doesn't kullandım. Cümlenin kalanı aynı. Bu arada fiil olmadan da cümle olmaz. Yani normal bir cevap veremezsiniz. Does she swim? Does she swim? She bizim öznemiz. Yes she swim mi? Hayır. Yes she swims. Bu çok önemli demiştik. No she doesn't swim. Bu şekilde. Peki no she doesn't swims olur mu? Hayır, olmaz. No she doesn't swim. Evet, WH question şekli nasıldır bunun? WH ile başlayan sorularımız çok basit aslında. Az önce bakın şurayı kapatsam nasıl soru soruyorduk? Do ve does başa geliyordu. Arkasından subject ve verb one geliyordu. What, where, when, why, how, how often gibi sorularımız var. WH ile ve diğerleriyle sorulan sorular. Ne, nerede, ne zaman, neden, nasıl ve ne sıklıkla anlamına geliyor. Arkasından hemen geniş zaman olduğu için geniş zaman eklerimiz olan do ve does gelir. Tabii ki do I, you, we, they'de kullanılıyor. Does, he, she, it'de kullanılıyor. Yanına da subject geliyor. Arkasından fiilin birinci hali geliyor.
Bir reminder yazmışım buraya, hatırlatma. Özne, fiilin birinci hali, pozitif form, S, E, S, I, E, S takıları sadece he, she, it'te gelirdi. Negatif form, subject, don't, doesn't, fiilin birinci hali. Question form, do, does, subject, fiilin birinci hali. Hal böyle olunca şunun aynısının başına WH question'lar gelirse oluyor size daha mantıklı diğer sorular. Evet, son olarak bakıyoruz. Karışmış biraz burası. What do you read? Mesela sen ne okursun? I read newspaper. Ben gazete okurum. Sen ne okursun? Ben gazete okurum. Where does she go? She goes to school. O okula gider. When do you sleep? I sleep at 11 p.m. How does she go? She goes by bus. Bakalım, how often do you swim? I always swim. Şimdi bunları tek tek incelemek istiyorum. What do you read? Şimdi ne diye soruyor. Şimdi burada geniş zaman eki olan do'yu gördük ya. Sen ne okursun diye soruyor. O zaman sen diye sorunca bana ben diye cevap veriyordum. I read newspaper. Ben gazete okurum. Ne yaptım? Özneden sonra fiili getirdim. Ve ne okuduğumu yazdım. Where does she go? O nereye gider? She diye sorduğu için she diye öznemi koydum buraya. Fiilim go. Dolayısıyla ben de ne yaptım? Goes dedim. She goes to school. Bu arada bir yere gidiyorsak eğer şu to, EA ekini de unutmayacağız. Bir isimden önce to eki gelirse EA oluyor. She goes school diyemeyiz. She goes to school. She goes to cafe. She goes to home. She goes to cinema. Sinemaya gider, kafeye gider, okula gider, eve gider şeklinde olacak. When do you sleep? O ne zaman uyur? Sen ne zaman uyursun? You diye sormuş. I diye cevap veriyorum. I sleep at, biliyorsunuz saatlerden önce at kullanılıyor. Bu da bir kalıptır. I sleep at 11 p.m. 11'de uyurum diyor mesela. How does she go? O nasıl gider? She goes by bus. O otobüsle gider. Niye goes dedim? Çünkü he, she, it ne oluyordu? Olumlu cümlede s takısı alıyordu. How often? How often'la ilgili sorularımız mutlaka sıklık zarfı içeriyor. Sıklık zarflarımızı da ayrıca göstereceğim. How often do you swim? Sen ne sıklıkla yüzersin? I always swim. Sıklık zarflarımızı daha sonra detaylandıracağız. Videomuzu beğendiyseniz, faydalı olarak görüyorsanız lütfen beğenin. Beğen tuşuna <laughs> basmayı unutmayın. Teşekkürler.